Herkese merhabalar, Entel Diyar'a hoş geldiniz. Ben Serkan Culum. Bugün Hermann Hesse'nin çok önemli yapıtlarından biri olan Bozkırkurdu kitabını inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bozkırkurdu, Ruhumuza Saplanan Dişler. Hermann Hesse'nin önemli yapıtlarından biri olan Bozkırkurdu, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yayınlanmıştır. Bu eserde Harry Haller karakterine bakacağız. Harry, kendisini Bozkırkurdu olarak tanımlıyor. Zaten romanda da Harry'nin okuduğu bir kitabın içindeki sözler onun kendine pay biçmesini destekliyor. Sözler şu şekilde. İnsanların büyük çoğunluğu yüzmeyi öğrenmeden yüzmek istemez. Ne anlamlı bir söz değil mi? Yüzmek istememeleri doğal. Çünkü karada yaşamak için yaratılmışlar, suda değil. Ve düşünmek istememeleri de doğal. Çünkü yaşamak için yaratılmışlar, düşünmek için değil. Evet, kim düşünürse, kim düşünmeyi kendisi için temel uğraş yaparsa bunda ileri bir noktaya ulaşabilir. Ne var ki karayla suyu değiş tokuş etmiştir böyle biri ve bir gün gelir suda boğulur. İçsel çatışma. Harry kendi içine kapanık, hayatın anlamsızlığı üzerine çıkarımlar yapmıştır. Harry ve içinde olduğunu düşündüğü bozkırkurdu sürekli bir gerilim ve çatışma yaşar. Halbuki insan bu kadar basite indirgenmiş, yalıtılmış bir ruha sahip değildir. Sadece iki şeyin birbiriyle gerilim ve çatışma yaşadığı, birbirlerini eksilten ya da yücelten bir niteliğe sahip değildir. İnsan, sonsuz deneyimler içerisinde eylem ve edimde bulunduğu her daim kendi ruhuna bir parça ekler. Tamam, burada daha çok bir benlik çatışması üzerine ağırlık verilmiştir. Harry Haller'ın hissettiği ise topluma yabancılaşan, insanların birbiriyle benzeşen eğlence anlayışlarını, zevklerini absürt ve anlamsız bulur. Tiyatrolar, kafeteryalar, yüksek sesle bangır bangır çalan müzik eşliğinde eğlenen ve sabahlayan bu insanları kendinden kopmuş olarak görür. Yaşamın bağları böyle mi örülüyordu yoksa onların hayat anlayışlarında mı bir problem vardı şeklinde sorgular. Fakat Harry burada problemi kendinde görür. Toplumun içinde yabancılaşan, her kalabalığın onu yalnızlığına itmesine sebebiyet verdiğini düşünür ve hisseder.
Sürekli tatmin olmamış, memnun ve mutlu olmayan bir insan haline dönüşmüştür. Yaşamın kıyısında dolaşan, ara ara ölüme göz kırpan, uçurumun kenarında dolaşan bir ruh hali kaplamıştır içine. Her daim içindeki bozkırkurdu diye tanımladığı yaratıkla savaşması, insanların da Harry'nin içinde böylesine korkunç, böylesine yabani bir yaratığı taşıdığını görmelerinden de endişe duyar. Hatta zaman zaman kurdun dümeni ele alıp onu yönettiğini ve her şeyi batırdığını hisseder. Aslında bu hissiyat bile, yani insanlara kendini bu yabanileşmiş duyguyla karşılaştırmama isteği, onun yaşama ve mutluluğa tekrardan adım atmak istediğini gösterir. Fakat aynı zamanda da kendisini entelektüel bir düzeyde görüp toplumun bu sığ yaşamından kurtulmuş olma fikri onun yaşamdan uzaklaşmasına sebep olur. Harry'nin bir yandan tanrısallaştırdığı duygusu ile mutluluğu yakalamak isteyen, yalnızlaşmış ve onu mutsuzluğa iten bozkırkurdu yaratığı arasında ciddi bir gerilim yaşar. Ve bu sebeple yaşama dair yaptığı çıkarımlar ruhsal karmaşa yaşamasına neden olur. Yaşamını içgüdüsel zevklerinin peşinde, arzu ve isteklerinin peşinde de koşmayı yaşamın değersizliği olarak görür. Öte yandan yüce amaçlar, yani Tanrı'yı bulmak, yaşamın amacı gibi amaçlar arayan bir kesimin yanı sıra kültürün dayattığı dogmaları yerine getirmeye çalışan ve bunun yanında da zevklerinin köleleri olmaktan vazgeçmeyen, ılıman bir dengede yapmacık bir hayat kurmaya çalışanları eleştirir. Harry burada haklı olabilir mi? Yaşamın kendisinin yüce bir anlam, yani hakikat arayışı gibi anlam aranmaya değer olduğunu ama basit şeylerde de tatlar barındırdığını söylesek yanlış olur mu? Harry güzel ve derin konulara hakimken sanat, bilim, felsefe gibi yani aynı zamanda hayatın dans etmek, tiyatro izlemek gibi tatlarını kaçırır. Yani şimdiyi kaçırır ve yaşamı teorik dünyaya hapsolur. Hayatı her daim olgunlukla karşıladığında bütün o çocuksu ve içinde tatlar taşıyan şeyler kaybolup gider. Dediğimiz gibi bu yaşam içinde hakikatin peşine düşmek yaşama anlam katar. Fakat diğer taraftan belirli nesnelere sahip olmanın, yaşamın anlamının bunlar olmadığını düşünüp bunalımlı bir hayat sürmek, hayatı ıskalamaktır. Evet, Harry de böyle düşünüyor gibi görünse de kaçırdığı bir şey var. Varoluşunun deneyimlerini harcar. Entelektüel çabanın dışındaki her şeyi gereksiz görür. Daha doğrusu entelektüel olanın dışındakine kendine ait hissetmez. Burjuva yaşantısını küçümser ama bir taraftan da yaşam biçimindeki bazı davranışlarıyla buna dahil olur. Baş kaldıran insan. Burada ayırt edilmesi gereken şey, biz beklentilerimiz içinde boğulurken yaşamın anlamının bunlar olduğunu ve yaşamı anlamlı kılan şeylerin ise bu türden nesnelerin ve onların peşinden getirdiği kaygılar olduğunu düşünürüz. Tüm mücadelemiz var olan pozisyonumuzu korumak ya da daha fazlasına ulaşmak adına verdiğimiz çaba ve korkular adeta yakamıza yapışmıştır.
Burada bizim yaşam içindeki çabamızdan vazgeçip hayallerimizi ertelememize dair bir çıkarım yapılamaz. Çünkü vurgu yapılan şey tüm bu anlam dediğimiz şeyler uğruna tabiri caizse kanter içinde kalıp yaşamı bir eziyete dönüştürmektir. Bunlar bizi geleceğe zincirlerken varoluşumuzun deneyimlerinin zenginliğinden yoksun kalırız. Oysa yaşamı biz anlamlı kılarız. Öyle ki değer diye koyduğumuz, anlamlı dediğimiz öğrenilmiş ezber hayatlar absürt ve saçmadır. Bununla ilgili Albert Camus'un değindiği Sisyphos mitinden yola çıktığı şeyi anlatmak yerinde olur. Mit şöyledir. Zeus, Asapos'un kızı olan Aigina'yı kaçırması üzerine Asapos'a bu bilgiyi veren Sisyphos, tanrıların öfkesiyle karşılaşır ve cezalandırılır. Albert Camus'un söylediğini tam olarak aktaracak olursak şunları söylemiştir. Tanrılar, Sisyphos'u bir kayayı dağın tepesine kadar yuvarlayıp çıkmaya mahkum etmişlerdi. Sisyphos, kayayı tepeye kadar getirecek, kaya tepeye gelince kendi ağırlığıyla yeniden aşağı düşecekti. Sonsuza dek süren, yararsız ve umutsuz bir çabadan daha korkunç bir ceza olmadığını düşünmüşlerdi. O kadar da haksız sayılmazlardı. Şeklinde aktarır. Sisyphos'a verilen ceza bizim dünyamızdan çok uzak görünse de perspektif olarak aynıdır. Sadece sonsuz bir döngü yoktur. Bizi karşılayan ölüm vardır. O yüzden her şey ölümle anlam kazanıyor. Bizim bitmek bilmeyen ideallerimiz ve yaşam bunalımlarımız ile Sisyphos'un kayayla verdiği mücadelenin manası aynı niteliği taşır. Ancak Camus'a göre elimizde kesin bir bilgi var. Yaşam saçmadır. Bu bilginin izini sürmek için de yaşamda kalmak gerekir. Burada bilginin niteliği insana rehberlik eder. Bu bilginin varlığının daimiliği adına insan yaşama cesaretini göstermelidir. Tüm bu saçmalığa rağmen ise yaşamı kabullenmek başkaldırıdır. Sisyphos bu cezayı kabullenerek kendi iradesini ortaya koymuştur ve baş kaldırmıştır. Böylelikle özgürlüğünü elde etmiştir. Baş kaldırmak, neşemizi de dahil ederek yaşamın tüm saçmalığına rağmen hayata devam etmektir. Bize dayatılana hayır demek ama yaşama evet demektir. Artık baş kaldıran insan, yaşamın sayısız yönünü yaşamı deneyimlemek üzere yaşar. Sihirli tiyatro ve uyanış. Bunun üzerine şöyle bir şey söylemek gerekir ki, yapılan her şeyin bir gün sona ereceğini bilmek, yaşama yenik düşülmesi gerektiği anlamına gelmez. Tüm bu absürtlüğe rağmen baş kaldırıp yaşamayı seçen kişi, değerli bir yaşam yaşamaya giden yolun ilk adımını atmış olur.
Harry'e burada söylemek istediğimiz şey, evet, hayat bu noktada yaşamın saçmalığını yüzümüze vurur. Ama tüm bunlara rağmen Harry'nin de değer verdiği hakikat arayışının yanı sıra içinde basitliğin olduğu ve hayatı bunların da oluşturduğunu bilmek gerekir. Çünkü her biri deneyimler alanıdır. Burada sahte bir yaşam yaşanması gerekiyor gibi bir öneride bulunulmadığı gibi tatmadığı şeylerin eleştirisini yaparak bunları anlamsız görmesi ve bütün o çocuksuluğu yok edip hayatın bize sunduğu küçük ve bir sürü tattan kendini mahrum bırakması, varoluş deneyimlerini harcaması, kendini toplumdan uzaklaştırmasını ve bunalıp intihar etmek istemesi. İşte bu iki hattı birbirinden ayıramamasından kaynaklanır. Doğası zaten yalnızlık olan Bozkır kurdunun Harry'nin her tat alacağı yerde onu yakalaması ve dişlerini göstermesi anormal değildir. Yalnızlaşan ve değersizlik inancıyla boğuşan Harry, iki hattı birbirinden ayıramaz. Ne güzeldir ki sonunda sihirli tiyatro sayesinde bakış açısını değiştirir. Harry Haller, içindeki bozkır kurdunun ilkel ve vahşi yönünü bırakıp şeffaflaşmaya ve kendisinin artık hayatı tutunmak için bir adım attığına tanık oluruz. Başka bir podcast'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.